Merhaba Edebiyat Savaşçıları. Yeni bir konuyla beraberiz. Görüyorsundur, dini değerleri, geleneğe duyarlı ve metafizik anlayışı yansıtan modern şiir. Gençler, ben burayı biraz önemsiyorum. Neden? Şuradan bir pay biçmeni istiyorum. Dini değerler. Ne kadar desen de soruyu hazırlayacak arkadaşların önemsediği yerlerden bir tanesi burasıdır. Gel bir bakalım kimler var kimler yok. Zaten tanıdığın arkadaşlar olacak buradakiler. Şimdi genel özellikleri, dini değerler diyorsam İslam bir içerik olacak. Estetik, İslamiyet'e yönelik olacak ve milletin manevi yaşantısı. Bu anahtar sözcüklerle yürümeni istiyorum. Genel özelliklerinde imge ve düşünceler İslam estetiği üzerine kurulmuştur. Yani kısaca mistik, metafizik, soyut kavramlar, yani kısaca dine yönelik bakış açısı değerli. Sevgi, özlem, yalnızlık, ayrılık, ölüm. Bu temalar lirik bir söyleyişle işlenmiş. Aslında şiir zaten lirik de bunlar biraz daha coşkulu biçimde anlatmış diyebiliyorsun. Bazı şiirlerde İslam'ın günümüzdeki kavranışı, yaşayışı, kimi şiirlerde de İslami düşünce etrafında insan sevgisi işlenmiş. Yani kısacası dini değerler ön plana çıkarılmış, dini değerler gelenek duyarlılığıyla bahsedilmiş diyebilirsin. Biçim olarak ikinci yeni şiirinin üslup özellikleri tercih edilmiş. Yani kapalı anlatım demiştik hatırlıyorsan. Aşağıda da öyle yazıyor. Şiirlerde anlam kapalılığı önemli yer tutmuştur. Sanatçıların değerliliğine bir bakar mısın? Sezai Karakoç, Erdem Beyazıt, hele ki Cahit Zarifoğlu, Nurullah Gençler, Ebubekir Eroğullar. Yani ben şuradaki bir dörtlüyü bir daha değerli görüyorum soru olması açısından tabii ki. Bir de şuralarda Hisarcılar olacak. Gel bir bakalım neymiş ne değilmiş. Genel özellikleri zaten tahmin edebiliyorsun, söylemiştim. Sezai Başkan ne diyor bize buralarda? Hayatı neymiş? Diyarbakırlıdır deyip aşağı iniyoruz. İkinci yeni etkisindeki ilk dönem şiirlerinde aşk, yaşam, ölüm gibi temaları işlemiş. Bunları Körfez ve Şah Damarı adlı kitaplarda toplamıştır. Aşağı ineyim biraz daha görürsün hem. Materyalist değil, maneviyatın ön planda olduğu, yani kısaca dini özelliklerin ön planda olduğu bir dünya görüşü mevcut. Yine de demiştik genel özelliklerden hatırlarsan, İslam estetiği üzerine kurulmuş, mistik, metafizik, soyut kavramlarla örülü, özgün bir şiir geliştirmiştir. Kendi çapında eğlenmiştir diyelim.
İkinci yeni akımı doğrultusunda geleneksel İslam kültürü ile eski Türk ve Orta Doğu uygarlıklarından beslenen çarpıcı şiirler yazmıştır diyorum ve fikir ve sanat eserlerinde geleneği yeniden biçimlendirip yorumlayarak, gelenekten kastımız eski edebiyat tabii ki, Mevlana'lar, Yunuslar çağından Şeyh Galiplere uzanan, yani hümanizmadan ta divan edebiyatının sonuna kadar klasikler zincirinin temsilcisi, hatırlatıcısı olmuştur diyebiliriz. Türk şiirin metafizik bir esası oturtmuş ki ana temamız zaten buydu. 60'tan sonra Köpük şiiriyle başlayan, Köpük adlı şiiriyle başlayan asıl çizgisini oluşturduktan sonra çağdaş şiir biçim ve anlayışı içinde yeniden yorumlamıştır eserlerini diyoruz. Hızır'la 40 Saat, Taha'nın kitabı, Gül Muştusu kitaplarında şair kimliğini yansıtmıştır. Açıkçası çok fazla yukarı işaretlemedim ama şurası işaretlenecek değerli bir maddedir diyorum. Monna Rosa çok değerli şiirlerdir ki birçok kişinin aklında olan şiirlerdir. Sürgün ülkeden başkentler başkentine ünlü şiirleridir. Bunları Gün Doğmadan adıyla tek kitap olarak yayımlamıştır diyelim. Şurayı farklı renkle işaretleyeyim ki biraz dikkatini çeksin. İlk sayısını Nisan 1960'ta çıkardığı ve aralıklarla 33 yıl boyunca yayımladığı Diriliş dergisini bir genç aydın beşiği olarak, hani gençlerin biraz daha cesaret aldığı, şiirlerini, eserlerini yayımladığı dergi olarak düşünebilirsin. 33 yıl. Şimdi şurada minicik bir not vererek aklıma geldiği için söylüyorum. Değerlendirmek istiyorum bu boşluğu. Yaklaşık 48 yıl boyunca Türk Edebiyatı'nın en uzun ömürlü dergisi desem size, bunu yayınlayan kişi desem size, yorum yapıp yazacak ilk 3 kişiye ödülüm var desem ne yazarsınız yorumlara, merak ediyorum. İndim aşağı. Şimdi bir eserlerini işaretleyelim. Körfez, Şahdamar, Hızır'la 40 Saat, Sesler, Taha'nın kitabı, Gül Muştusu olabilir. Gün Doğmadan olabilir. Başka soru olası çok fazla gözümde başka bir şey yok. İndim Erdem Beyazıt'a ki Yedi Güzel Adam'dan hatırlıyor olman lazım. Maraşlıdır ki uzak zamanda vefat etmemiştir. Yakın zamanda vefat etmiştir. Mavera ekolündendir. Hani Mavera dergi ismidir bu arada ki aşağıda zaten açıklamıştır. Rasim Özdenörenler'in, Erdem Beyazıt'ların, Cahit Zarifoğulları'nın kuruculuğunu yaptığı eserdir. Risaleler adlı şiir kitabı. Risaleler adlı şiir kitabı. Şöyle güzelce işaretliyorum. Değerlidir.
Hacimli olmayan iki kitabında toplam 51 şiir yazan sanatçı az ama sağlam şiirlere imza atmıştır. Yani kısaca hacimli değil, çok fazla yok ama kendini edebiyat tarihine yerleştirtecek kadar güzel şiirleri mevcut. Güçlü bir gelenekten beslenen şair şiirlerinde bir yandan isyan ve başkaldırının, ki isyan başkaldırı demek zaten, diğer yandan umut ve müjdenin sesi olmuştur diyebilirsin. Eğer bize gelecekse bu arkadaşı sebep ey ile soracaklardır diyorum. Sana, bana, vatanıma ve ülkemin insanlarına dair güzel bir şiirdir. Ama ben açıkçası sorulacaksa Erdem Beyazıt'ı sebep ey ya ve risalelerle sorulacak diyorum. Çıktım yukarı. Dev gibi bir arkadaş daha geldi. Cahit Zarifoğlu. Bu arkadaş da Maraşlıdır. Mavera Dergisi ekolündendir ki az evvel zaten söylemiştik. Kapalı bir şiir dili olan şair, ilk bakışta ikinci yeni andıran ama bütünüyle onlarla örtüşmeyen özgün, güçlü, sıra dışı bir şiir geliştirmiş diyoruz. Şiirin teknik ve yapısal sorunlarını çözümlemiş, kendi tarzını, edasını yakalamış çok özgün bir arkadaştır diyebilirsin. Şu madde açıkçası biraz daha Erdem Beyazıt'ı tanıtan maddelerdendir. Bazı şiirlerinde İslami düşünce ekseninde insan sevgisi ve toplumsal mutluluk anlayışını işlemiş. Batı diktasına karşı Doğu protestosunu geliştirmiş diyebiliyoruz. Büyük İslam coğrafyasındaki tüm insanları kucaklamak düşüncesi şiirlerinin ana temasıdır. Madde ruh çatışması özellikle Necip Fazıl'la eşleştirilir. Unutmamanı tavsiye ederim. Birçok ödül almış arkadaşlardandır. Ama Cahit Zarifoğlu'nu ben işaret çocuklarıyla bil istiyorum. Yedi güzel adamla bil, menzillerle bil, korku ve yakarışla bil istiyorum. Biraz daha yukarı çıkar isek neleri göreceğiz bakalım. Serçe kuş olabilir. Savaş ritimleri olabilir. Belki Sütçü İmam olabilir. Cahit Zarifoğlu'nu önemse soru olma olasılığı yüksek arkadaşlardandır. Nurullah Genç, İslami söylem temsilcilerinden, değerli isimlerden biri, yaşıyor, merak etme. İslami söylemin önemli temsilcilerinden dedik ve genel özellikleri yukarıdakilerle aynı. Soru olmaz olasılığı bir tık daha düşük arkadaşlardandır ama Yağmur şiiriyle Türk Diyanet Vakfı Naat-ı Şerif Büyük Ödülünü kazanmış. En fazla gelecek iki şeydir. Bir yağmur, bir de çiçekler üşümesin deyip geçiyorum.
Ebubekir Eroğlu, Malatyalı olduğunu söylemişler. İslamcı şiirin içeriğini metafizik sorgulamalarla zenginleştiriyor. Sevap Defteri en fazla ki ben soru olma olasılığını düşük görüyorum. Vahap Akbaş aynı şekilde soru olma olasılığı düşük arkadaşlardan. Yine İslamidir. Gül Kıyamı, Efkan şiirleri değerli. Ama Nuri Pakdil belki soru olabilir. Diğerlerine şu saydığım Ebubekir Eroğlu'ndan Nurullah Genç'e, Vahap Akbaş'a aralarında Nuri Pakdil soru olma olasılığı daha yüksek arkadaşlardandır. Yine Maraşlıdır. 1969'da Edebiyat Dergisi'ni çıkarmış. Türkiye'de çıkan Büyük Doğu, Diriliş gibi İslamcı edebiyatın önemli dergilerinden biri olmuş. Filistin şairi olarak bilinen sanatçı şiirlerinde Mekke'yi, Kudüs'ü, İstanbul'u, Filistin'i sıkça işlemiş. Bence burayı bir işaretle. Ve öz uygarlığımızı yeniden yürürlüğe koyma davasını güdenlerin edebiyat alanındaki buluşma yeridir sloganıyla İslam bir slogan, söylem geliştirmiş ve Mavera'nın önemli isimlerinden biri olmuştur diyorum. Sükût suretinde Ahit Kulesi, Biat, Bağlanma gibi eserleri var. Ben özellikle Filistin şairi kimdir denirse Nuri Pakdil'den uzak kalmanı istemem. Geldik Arif Ay'a. Arif Ay. Denizi Giymek 1975'te Edebiyat Dergisi'nde yayımlanmış. Geleneksel şiir kültüründen Yunus Emre, Karacaoğlan gibi şairlerden beslenmiş. Ben Arif Ay'ı Güney Doğan Koşu kitabıyla hatırlasan yeter demek istiyorum. Bir sonraki videoda aşağıda gördüğün gibi Hisarcıları anlatacağız. Görüşmek üzere.